Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi, yanımda Blaze var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi yarışçı araziye devam ediyoruz.
Evet, bugün kankamın da dediği gibi
İki tane diğer iki araçla da yarışalım.
bugün kankamın dediği gibi yarışçı araziye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi tam bu akrepliler, bir sürü akrep var burada. Kırmızı, mavi ve turuncu akrep. Biz, şimdi bizde
Evet.
bizim beyaz akrebimiz var.
Bizimki normal akrep.
Ve başla. Akrep acaba şey mi? Akrep de dünyanın en iyi geri vites kullanıcısı galiba ha?
Hadi oradan. Yok öyle bir şey.
Belki de bu adam. Küçük bir yol canavarı demek.
Evet.
Hey, oh, dikkat etsene.
Cesaretten. Ya.
Lan.
Hayır. Ya abi daha yeni aldım abi.
Neyse, arabaya bir şey olmadı arkadaşlar.
Ne demek olmadı? Ne demek olmadı? Çok fena hasar aldı.
Üstünde bir şey
Ah.
Pete. Küte. Çatapata.
Çatapata.
Yatakla attı ve hurda yığınına dönüştü resmen ya. Akrep çok kolay dönüştü hurda yığın.
Yani biraz daha çarpar.
Lan. Kanka yola öyle bağlanılır mı?
Biraz daha çarparsak hurda yığınına dönüşecek valla. <laughs>
Hop.
Ya.
Lan.
Aa.
いっかげつまえとスピードは全然変わってない。トレーナーの面倒を見るのに忙しくて自分の練習がろくにできないからだよ。 <laughs> Boş ver ya.
Kuşçuklar.
Yarış bitti zaten.
Bu arada. Aha. Kuşçuklar, şu an Second'ın bilgisayarda oynadığım için burada bayağı bir bug'lı oyun.
Tamam hadi sıradaki ne? Sırada kim kaldı?
Boğa, namı diğer öküz.
Sarı Smokey'e benziyor. Bir pick-up bu.
E, herhalde pick-up.
Evet. Aferin, doğru yanıtladın. Aa.
Sen kaşınıyorsun kanka.
Tamam neyse bak. Sizce bu hangi işaret? Evet. İleriden sola mecburiyen. Doğru. Hadi kanka.
üç, iki, bir.
Şimdi bak.
Go go go.
Boğayla başladık. Kanka şimdi hangi yoldan gideceksin ya?
Dal hıza.
Hız yoluna daldın ha?
Hayır.
Lan.
Boğa, bari sen yapma.
Kanka ya.
Daha alır almaz. Abi kaza yapıyorlar ya. Oyun, oyun güzel kuşçuklar. Oyun kötü değil. Oyunu kötü demiyorum.
Galiba kaza yapacağını biliyordum kanka.
Oyunda kontroller sıkıntı küçükler. Kontroller çok kötü. Kontrolleri daha düzgün yapsalarmış gayet rahat oynanır.
E bu bir offroad.
Evet ama kontroller çok zor. Bak, az ba azıcık basınca gitmiyor. Biraz basınca da çok gidiyor.
Lan turboyu kaçırdın.
Ayarsız, ayarsız, ko- kontrolsüz.
O yüzden birçok şeyi kaçırıyoruz.
Ya
君がレーサーならちゃんとわかるはずだ。でもレーサーじゃないからわからないんだろう。
videomuzun sonuna geldik.
Dur şimdi geliyor dur. Bak skor elli iki saniye.
Videomuzun Tamam, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tamam şimdi
Bay bay. Sevgiyle kalın.
ve bu arada size bir haberim var. Yakında tanışacağımız oyuncuyu da Mayıs ayında göreceğiz.